Bir de Bakara suresi 115. ayetimiz var. Bununla çok yakın ilgili, bu ayet grubuyla alakalı. Doğuda, batıda Allah'ındır. Nereye dönerseniz dönün Allah'ın yönü orasıdır. Unutmayın ki Allah rahmet ve kudretinde sınırsızdır. Her şeyi bilendir şeklinde bir ayet. Kıble ayetlerinin böyle bir anlamla bütünlenmiş olması gerçekten çok sevindirici, hoş. Asıl yöneliş, asıl kıblenin iyilik olduğunu söyleyerek yönelişin ruhunu açıklamaya devam etmiş olması, Allah'ın kıbleye bir ruh katmış olması ve kattığı ruhu bizimle paylaşmış olması çok sevindirici. Ben bu ayeti <clears throat> gördüğüm zaman özellikle şunu hemen söylemek istiyorum. Doğu, doğuluların değil, yani onların tek elinde değil, batıda batılıların değil, yani onların tek elinde değil. Doğuda, batıda, her nereye yönelecek olursak olalım, doğuda, batıda Allah'ındır. Aslında hani bir şeyin Allah'ındır olduğunu ifade etmek, o şeyin insanlığa ait olduğunu, herkese ait olduğunu, hiç kimsenin tek elinde olmadığını da bildirmiş oluyor aynı zamanda. Ya da şöyle diyelim, sanıldığı ya da iddia <laughs> edildiği gibi Allah doğulu değildir. Yani sanki öyle bir anlayış ifade edilmese de dolaşır. Allah doğulu değildir, İslam doğulu değildir, doğunun tek elinde değildir. Yani İslam ya da işte iyilik ya da erdemlilik, dürüstlük doğunun tek elinde değildir. Doğu da Allah'ın, Batı da Allah'ındır. Ama nedense Doğu Allah'ın da Batı şeytanınmış gibi bakılıyor. Çok ilginç, yani ifade edilmese de bu şekilde bir bakışın bütün dünyayı işte sardığını, dolaştığını, ikili bakışın dolaştığını biliyoruz. Yani dine bölgesel bir inanışmış gibi bakılmış olması burada benim yerdiğim ve dikkat çektiğim nokta. Bu yaşam, yani din, İslam evrensel bir dindir. Her yere aittir, her yerlidir. Aslında göklüdür. Gökten inme, semavidir. Ama işte yeryüzünü, her yeri göğe çekme, gök çekimiyle yaşatma için vardır. Doğuya da batıya da uygundur ve uyarlanabilir kıymettedir.
O yüzden Yüce Allah her yönde, her samimi yönelişin karşısına çıkabilir anlamını anlıyorum ben buradan. Yani siz her nerede olursanız olun Allah'a yönelebilirsiniz. Her samimi yöneliş, yeri, coğrafyası, mekanı önemli değil. Eğer içinde gerçekten iyilikle yöneliş varsa her samimi yönelişi Allah karşılayacaktır. Muhakkak karşısına çıkacaktır, kabul edecektir, onu destekleyecektir, onu merkezden onaylayacaktır anlamını taşıyor. Allah'a dönmek isteyen herkes evrenin her yerinde, yani işte her kültürde, her etnik grupta, her coğrafyada, her dilde ona giden yönü bulabilir anlamını da çıkarabiliriz bu ayetten. Dürüstlüğün ve ahlaki değerlerin yersiz yurtsuzmuş gibi duran masumiyeti ve öte yandan da her yere aitliğini ifade ediyor bu ayetler. Yani Allah'a yönelmek için pusulamız yerel değil. Allah da bir yerli değil, bir yere, bir bölgeye, bir kuruma, bir kültüre, bir etnik gruba ait değil, onların tekelinde değil. Her yerde, her samimi yönelişin karşısında Allah bekliyor olacak karşılamak için. Bir de Bakara suresinin 114. Ayeti var. Hazreti Peygamber'in sık sık yüzünü gökyüzüne çevirip Allah'tan kıble yönünde gerçek bir yöneliş, yeni bir yönelişle alakalı bir işte işaret göndermesini beklediğine dair. Biz de normal hayatımıza baktığımız zaman aslında evet bir kıblemiz var, bir yönelişimiz, bir tercihimiz var. İşte kimliğimizi hakikaten samimiyetle almayı dilediğimiz bir ufkumuz var. Bizim yüzümüz ona dönük ve biz yüzümüzü, yani kimliğimizi, yani kişiliğimizi ondan almaya çalışıyoruz. Evet var. Ancak yine de kıblemizi arıyoruz. Yani yönelişimizi esahlaştırmak istiyoruz. Yönelişimizi daha samimi kılmak istiyoruz. Hedefimizi, ufkumuzu yeniden yeniden arıyoruz, soruyoruz. Daha iyi nasıl yöneliriz? Daha güzel bir ufuk nerede, nasıl olabilir?
Yani değerlerimizi aldığımız merkezimizi aramaya devam ediyoruz. Aramak derken fiziksel yöneliş çok kolay. Asıl olan ruhsal yönelişi olgunlaştırmak, asıl olan gerçek yönelişi, yani erdemliliği, dürüstlük ve erdemliliği gerçekleştirmek. Mesela biz de doğrunun içinde en doğruyu arıyoruz. Yani bu hani tıpkı Hazreti Peygamber'in kıble arayışı gibi biz de hayatımızın içinde doğrulara ulaşmak için bir arayış içindeyiz. Doğrunun daha doğrusuna ulaşmak için de sürekli bir arayış içerisindeyiz. O yüzden insanın belki de en doğruya, en güzele, en iyiye, en dürüste ulaşma yönündeki çabası, arayışı bitmeyecek bir arayış. Kıblemi buldumsa artık yan gelip yatabilirim şeklinde bir sorumsuzluk ve tembellik ve bir emeksizlik söz konusu değil. Asıl kıbleyi bulduktan, tayin ettikten sonra kıbleyi aramaya devam etmek durumundayız. Oradan da kıblenin, yani yönelişin en güzelini aramaya devam etmek zorundayız. Bütün bu ayetlere baktığımızda fiziksel yönelişin işte bir namaz için diyelim ki hemen kıbleyi bir basit pusulayla ya da işte kendi bilgimizle, görgümüzle, geleneğimizle kısaca hemen hızlıca tayin etmenin çok kolay bir şey olduğunu, kıbleyi tayin etmenin o kadar da zor bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak yönelişlerimizi doğrultmak, gerçekten o kıbleye doğru mu yöneliyoruz? Bunun sorusunun cevabını, bu sorunun cevabını doğruca vermek çok daha zor. Gerçek yöneliş erdemlilik olduğuna göre biz hayatımızda dürüstlük ve erdemliği ne kadar gerçekleştirebiliyorsak aslında o kadar kıblemize yönelmiş, tevhide yönelmiş oluyoruz. Kıble derken Kabe'nin orada duran, orada hepimizi belki de bütün bir İslam ilkelerini ayakta tek başına mahzun bir şekilde çoğu zaman yakınlarının anlamına sahip çıkmayacağı kadar mahzun bir şekilde bekleyen o taş binanın içinde tevhidin gerçek anlamı var. Allah'ı birlemenin ve Allah'ın bize önerdiği hayat önerisinin temel değişmez değerlerin tam anlamıyla yaşanmış olması var.
Yani işte adalete tutunmak var. Yani bütün iyiliklere koştura koştura tutunmak var. Onları gerçekleştirmek var. Hepimiz gerçekten yöneldik mi? Namazda kıbleye yönelen herkes gerçekten gerçek erdemliliğe yöneldi mi? Bu sorular gerçek yönelişimizi arayıp sormak bakımından çok önemli sorular. Yani biz kıblemizi tam olarak bulmamış olabiliriz. Bulduk sanıp gerçekten yönelmemiş olabiliriz. Asıl mesele sanırım bu.